Ömer'i serbest bırakacaklar değil mi?
Maalesef tutuklu yargılanmak üzere cezaevine gönderilecek. Ben işlemleri tamamladım.
Sultan.
Ömer.
İyi olacağım ben. Merak etme. Atlatacağız bunu da.
Seni orada bırakmayacağım. Çıkaracağım seni oradan. Çıkaracağım seni, seni bırakmayacağım oradan.
Sakın Sultan. Sakın canımızı yakacak bir şey yapma. Ben çıkana kadar sen sevdiklerimize sahip çıkman yeter.
Gitmemiz lazım.
Ana!
Oğlum.
Ana!
Yavrum, yavrum.
Ağlama! Düzelecek her şey.
Ah canım yavrum benim. Yavrum ne olur onu benden almayın. Onun bir suçu günahı yok. Ne olur yalvarıyorum. Ne olur yalvarırım almayın onu benden. Ne olur. Ne olur onu götürmeyin. Onun bir suçu yok. Yalvarırım götürmeyin. Ne olur oğlumu benden almayın.
Ana! Ana! Ana!
Oğlum ne olur gitme.
Ağlamasın. Ağlamasın.
Yalvarırım bizi ayırmayın. Oğlum yapmayın ne olur yapmayın.
Ağlama.
Oh, Ömer.
Yavrum, bizi ayırmayın yalvarırım.
Sultan, anam sana emanet. Anama dikkat et.
Oğlum.
Düzelecek. Her şey düzelecek.
Ömer oğlum, Ömer yavrum ne olur Allah'ım Allah'ım.
Nedir durum avukat? Niye götürdüler Ömer'i?
Suçlamalar çok ciddi. Eğer onu aklayamazsak idama kadar gidebilir bu işin sonu.
Allah'ım, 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 Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım.
Hadi.
Sultan bir şey yap Sultan.
Hadi tamam.
Ah Sultan.
Tamam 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 tamam.